Kara deliğe düşen cisimlere ne oluyor? Hiç düşündünüz mü? Ya da size bu cisimlerin geçmişte, gelecekte ve hatta bambaşka bir evrende yeniden ortaya çıkabileceğini söylesem, bu sadece bilim kurgu değil. Bunlar gezegenin en iyi beyinlerinin çözmeye çalıştığı gerçek sırlar ve gizemler. Bugün fiziğin kurallarını altüst eden ve bilim insanlarını hayrete düşüren kara deliklerle ilgili 20 gerçeği masaya yatıracağız. Hazırlanın çünkü bu videodan sonra evrene bakış açınız eskisi gibi olmayacak. Ama bu çılgınlığa dalmadan önce kara delik tam olarak nedir? Hızlıca bir bakalım. Basitçe söylemek gerekirse, burası yer çekiminin o kadar güçlü olduğu bir yer ki ışık bile kaçamıyor. Güneşi alıp küçük bir şehir boyutuna sıkıştırdığınızı hayal edin. İşte o bir kara delik olurdu. Tüm bunları genel görelilik teorisinde Albert Einstein zaten öngörmüştü. Ancak o bile olay ufkunun ardında saklanan gariplikleri hayal edemezdi. O zaman başlayalım. Öncelikle basit bir bilgiyle başlayalım. Kara delikler aslında ne kara, siyah ne de deliktir. Bu ifade yalnızca inanılmaz derecede güçlü bir çekim gücüne sahip olan bir nesneyi tanımlamak için kullanılır. Genellikle bu nesnelerin çevresinde milyonlarca dereceye kadar ısınan ve yüzlerce galaksiden daha parlak ışık yayan devasa gaz ve toz diskleri döner. Yani evrendeki en karanlık cisimler aslında en çarpıcı ve en parlak gösteriyi sunar. İkinci bilgi, kara deliğin yakınında zaman farklı akıyor. Olay ufkuna yaklaştıkça zaman size göre evrenin geri kalanından çok daha yavaş ilerler. Eğer kara deliğin hemen kenarında bir süre oyalanıp geri dönebilseydiniz, sizin için sadece dakikalar geçmiş olmasına rağmen dünyada binlerce yıl geçmiş olurdu. Bu bir kurgu ya da varsayım değil, tamamen görelilik teorisinin doğrudan bir sonucudur. Üçüncü bilgimize geçelim. Kara deliklerin farklı boyutları mevcut. Bunlar arasında Güneş'ten birkaç kat daha kütleli olan yıldız kütleli kara delikler bulunur. Bir de galaksimizin tam merkezinde bulunanlar gibi süper kütleliler var. Bu kara deliğe Yay A yıldız adı veriliyor ve kütlesi tam 4 milyon güneşe eşit. Ancak bunların yanı sıra atom boyutunda olabilecek mikroskobik kara delikler hakkında da bilimsel bir hipotez mevcut. Bir kara deliğin içine düşersek ne olur? Cevabın pek de iç açıcı olduğunu söyleyemeyiz. Sizi spagettileşme, spaghettification adı verilen olay bekliyor. Ayaklarınızdaki çekim kuvveti, kafanızdaki çekim kuvvetinden o kadar farklı ve güçlü olacak ki vücudunuz tıpkı bir spagetti gibi ince, uzun bir iplikçik haline gerilecek. Gününüzü bitirmek için pek de iyi bir yol sayılmaz, değil mi? Beşinci gerçek, kara delikler dönebilir.
Bunu yaparken de muazzam bir hız kullanırlar, neredeyse ışık hızına yakın bir hız. Bu dönüş sadece çevresindeki maddeyi bükmekle kalmaz. Kelimenin tam anlamıyla uzay zamanın kendisini de peşinden sürükler. Bu olguya bilimsel adıyla eylemsiz referans sistemlerinin sürüklenmesi veya daha yaygın bilinen adıyla Lense-Thirring etkisi adı verilir. Devam edelim. Kara delikler şarkı söyleyebiliyor. Elbette uzay boşluğunda ses yayılmaz. Ancak iki kara delik birleştiğinde uzay zaman dokusunda muazzam titreşimler yani kütle çekim dalgaları oluştururlar. Bilim insanları bu dalgaları tespit etmeyi ve sese dönüştürmeyi başardı. Ortaya çıkan bu ses ise alçak bir uğultuyu veya bir cıvıltıyı andırıyor. Yedinci gerçek bir paradoks. Kara delikler sonsuz değildir. Her şeyi yutan canavarlar olma ünlerinin aksine çok yavaş ama gerçekten çok yavaş bir şekilde buharlaşırlar. Bu sürece Hawking radyasyonu adı verilir. Olay, ufkunun kenarında sürekli olarak minik parçacıklar doğar ve kaybolur. Bu esnada deliğin enerjisini de yanlarında götürürler. Ancak en küçük kara deliğin bile buharlaşması için milyarlarca milyar yıla ihtiyaç duyulur. 8. bilgi. Bir kara deliğe düşüyor olsaydınız evrenin geleceğini görebilirdiniz. Olay, ufkunda sizin için zaman tamamen durma noktasına gelirken dış dünyadaki zamanın hızlandığını fark ederdiniz. Yıldızlar gözlerinizin önünde doğar ve ölürdü. Bu, hayatınızın en muhteşem ve aynı zamanda en son gösterisi olurdu. 9. gerçek. Kara deliği doğrudan göremeyiz. Işık bile ondan kaçamadığı için bu imkansızdır. Ama çevresindeki her şey üzerindeki etkilerini görebiliriz. Yıldızların görünmez bir merkezin etrafında nasıl döndüğünü ya da uzak galaksilerden gelen ışığın bu devasa cismin yanından geçerken nasıl çarpıtıldığını gözlemliyoruz. Kara delik, özünde bıraktığı ipuçları sayesinde yakaladığımız kozmik bir suçludur. Bilim insanlarının gerçekten aklını karıştıran 10. gerçek. Enformasyon paradoksu. Fiziğin temel yasalarından biri bilginin asla yok edilemeyeceğini öngörür. Peki kara deliğin içine düşen bir nesnenin içerdiği bilgiye ne oluyor? Bu bilgi sonsuza dek mi kayboluyor yoksa bir yerlerde depolanmaya devam mı ediyor? Bu can alıcı sorunun cevabı ise hala bir sır perdesi arkasında. 11. bilgi. Kara delikler çıplak olabilir. Normalde bir kara deliğin merkezi olan tekillik olay ufkunun ardında saklıdır. Ancak bazı teoriler çıplak tekilliklerin var olabileceğini ileri sürüyor. Bunlar sonsuz yoğunluğa sahip görülebilen noktalardır.
Eğer gerçekten varlarsa fizik yasalarımızın tamamı o noktada basitçe işlemeyi durdurur. 12. gerçek. Güneşimizin yerine aynı kütlede bir kara delik koysaydık, dünya için hiçbir şey değişmezdi. Elbette etrafın çok karanlık ve çok soğuk olmasını saymazsak. Ancak gezegenler yörüngelerinde tıpkı eskisi gibi dönmeye devam ederlerdi. Bunun nedeni ise şudur. Uzaktan bir kara deliğin çekim gücü aynı kütledeki bir yıldızın çekim gücünden farksızdır. 13. Kara deliğin ilk fotoğrafı ancak 2019 yılında çekilebildi. Bunun için dünyanın dört bir yanındaki 8 radyo teleskobunun oluşturduğu bir ağ gerekti ve bu teleskoplar dünya büyüklüğünde tek bir dev teleskop gibi çalıştı. Görüntüde deliğin kendisini değil, kızgın akresyon diskinin önündeki gölgesini görmekteyiz. 14. bilgi. Kara delikler sadece maddeyi yutmakla kalmaz, aynı zamanda maddeyi dışarıya fırlatır. Akresyon diskindeki maddenin bir kısmı içeri düşmek yerine ışık hızına yakın hızlara ulaşır ve devasa jetler yani akımlar halinde uzaya saçılır. Bu jetler binlerce ışık yılı öteye uzanarak tüm galaksileri etkileyebilir. 15. gerçek. Kara deliğin içerisinde uzay ve zaman rolleri değişebilir, hatta yer değiştirebilir. Hesaplamalara göre olay, ufkunun ötesinde uzayda tekilliğe doğru hareket etmek, bizim için zamanda geleceğe doğru ilerlemek kadar kaçınılmaz bir hale geliyor. Merkeze doğru hareket etmekten kaçamazsınız. Tıpkı yaşlanmaktan kaçamadığınız gibi. 16. bilgimiz. Beyaz delikler hakkında çeşitli hipotezler bulunmaktadır. Bunlar kara deliklerin tam zıttı olan teorik nesnelerdir. Eğer kara delikten hiçbir şey kaçamazsa beyaz deliğe de hiçbir şey giremez. Beyaz delik yalnızca madde ve enerjiyi dışarı püskürtür. Hatta bazı bilim insanları kara ve beyaz deliklerin bir solucan deliği aracılığıyla birbirine bağlı olabileceğini öne sürüyor. 17. madde. Bize bilinen en yakın kara delik olan Gaia BH1 sadece 1600 ışık yılı uzaklıkta bulunuyor. Kozmik ölçütlere göre bu neredeyse hemen yanı başımızda sayılır. Ancak endişelenmeyin, bize herhangi bir tehdit oluşturamayacak kadar uzakta. 18. gerçek. Kara delikler galaksilerin kendisinden bile daha eski olabilir. İlksel ya da primordial kara deliklerin büyük patlamanın hemen ardından gelen ilk anlarda oluştuğuna dair bir teori var. Ve bu delikler Samanyolu da dahil olmak üzere daha sonra ilk galaksilerin etrafında şekillendiği tohumlar görevi görmüş olabilir. 19. Bilinen en büyük kara delik Ton 618 ismini verdiğimiz devasa bir canavar. Kütlesinin 66 milyar güneş kütlesi olduğu tahmin ediliyor.
Ölçeği hayal edebilmeniz için tüm güneş sistemimiz bu kara deliğin içine defalarca hem de çok rahat bir şekilde sığabilirdi. O, evrenin gerçek bir devi, gerçek bir titanıdır. 20. ve en can alıcı gerçeğe gelelim. Kara deliğin merkezinde tam olarak ne olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok. Teorilerimiz orada sonsuz yoğunluğa ve sıfır hacme sahip fizik yasalarının geçerliliğini yitirdiği bir tekilliğin, singülaritenin bulunduğunu öne sürüyor. Ancak bu durum muhtemelen teorilerimizin eksik olduğunu gösteren bir işaretten başka bir şey değil. Orada gerçekte ne olduğu ise modern bilimin en büyük muamması olmaya devam ediyor. Peki kara delikler tam olarak ne? Başka evrenlere açılan portallar mı? Yoksa evrenin kodundaki bir hata mı? Belki de sadece yıldız evriminin ulaştığı son nokta. Bilim insanları bu sorunun cevabını hala arıyor. Ancak her yeni sır bizi daha büyük keşiflere itiyor ve gerçeklik hakkında bildiğimiz her şeyi yeniden sorgulamamıza neden oluyor. Bunlar bize öğrenecek ne kadar çok şeyimiz olduğunu hatırlatan, hem hayranlık uyandıran hem de ürkütücü gök cisimleri. Bu kozmik yolculuğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu inanılmaz bilgilerden sonra beyniniz hala yerindeyse yeni videolarımızı kaçırmamak için beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi sıra sizde. Sizce kara deliğin içinde ne var? En çılgın teorilerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.